Anne Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi T V Stick'te yeşil ekran sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor, bunları yanıt vermeye çalışacağız. Çözüm aslında beklemekten geçmektedir. Bunun bilgisini sizlere paylaşalım. Yaklaşık beş altı dakika kadar beklediğiniz takdirde yeşil ekranda e, cihazınız kaldıktan sonra çıkacak ve normal görüntü ekrana gelecektir. Yani burada aslında yeşil ekranda direkt olarak ne yazık ki sizin çözüm yöntemi olarak e, sunabileceğimiz bir şey bulunmamakta. E, bu genellikle e, Mi Stick T V'den ya da televizyonunuzun iç aksamındaki bir problemden dolayı karşımıza çıkmakta. E, cihazları sıfırlayabilirsiniz. Bunlar da işe yaramazsa Mi T V Stick'in ve televizyonun yetkili servisleri görüşebilir. Yeşil ekran aldığınızı belirttikten sonra oradan e, yardım talebi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.